The Capes. Yimiki. Aidave. You make me un poco loco, you piquitito loco. Dünyanın en iyi takımı. Ha bir de ben, Vanblade. Evet, selam dostlar. Hello guys. FACEIT Günlükleri bölüm 2 ile karşınızdayız. Klasik bıçak roundumuzla oyuna başlayalım. İnanın şu oyuna girmek için o kadar uğraştım ki sanırım 4 tane oyun iptal edildi. Hepsi bildiğim haritalardı ve bilmediğim tek haritaya denk geldik. <laughs> Göreceğiz. Göreceğiz. Sadece bizimkileri takip ediyorum. Onlar ne yaparsa aynısını yapacağım. Bu red galiba. Güzel. Bu da düştü. Çok odaklandım lan. Konuşmayı unuttum. İyi de senin canın full be kanka. Yani canı full de onun. Neyse. Hiçbir call out'u bilmiyorum. Harita konusunda çok az bilgim var. Ama kendimize güveniyoruz. Göreceğiz. O yüzden diyeceğim ki I'm going B.
I go A.
A gidiyorlar. İlk round beklemeyeceğim hiç. Gördüğüm an. Okey, hiçbir şeye gerek kalmadı. Çok iyi. Kayboldum. Kayboldum. Heh. I'm going B again. Taktiğim basit. Haritayı bilmiyorsam smoke kullanırım. Of, ne kadar düşük IQ bir cümleydi ya. Mantıklı tabii de yani haritayı bildiğim zaman da kullanırım. Smoke iyidir. O smoke değil. Bu smoke. Yani ne diyeyim? Bakalım.
Nothing man.
Hop hop hop. Hop düştü. Bir kere daha kalktım, indim. Bir kere daha kalktım. İndim kalktım. Cüce deve. Deve, kendimi kandırdım. Cüce. Güzel. Şu aralıktan beni görmezse çok mutlu olacağım. Hemen telefonumuzdan bakalım. Bu bölgenin ismi neymiş? Ben neredeyim? Buradayım. B burası. Ben... Oğlum neredeyim lan ben?
A step.
CT, B. Bilmiyorum. Bakacağız. Gerçekten hiçbir fikrim yok.
Güzel. Nice. İyi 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 iyi. İyi, başarılıyız. Ama şimdi ben FAMAS oynuyorum. Onlar AK ile gelecek. Yani bir şey olmaz herhalde ya. Sanki M4 tek mi atıyor? Allah Allah. Burada Heaven diye bir bölge var ama eminim ona. Çok kötü attım değil mi o smoke'u? Onların içine attım. Şurayı kontrol ettiğim için biraz <laughs> yürüyemiyorum. A mı acaba? İki long varmış.
Yeah, going back to city.
Birine vurdum. Güzel. Arka geliyor olabilir.
One push.
Aynen.
Yeah.
Ah. Ah, bir de call out bilsem. Dur, hemen çalışıyorum. Şimdi burada B ramp. Catwalk orası. Bizim arka taraf. Şimdi haritayı nasıl açıyorduk ya? Dur lan, bir şekilde biz... Bu neymiş lan böyle? Peki. Şöyle bir atış yapalım. O tutmazsa ağlarım he. Başarılıydı lan. Ben okey gördüm. Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Anlamaya çalışmaya devam edeceğim. Şimdi. Bu haritayı nasıl tam açıyorduk? Heh, tamam şimdi. Bak şimdi. Şura B ramp. <laughs> Çok mutlu oldum. Şura upper B. Şu kısma spools diyor. Bura bomb train. Bence ben şu an eski CS'ye bakıyorum. Çünkü burada da bir şey gösteriyor. Bir şey olmaz, izlemeyin. Beni izleyin 2 dakika. Ha tamam. Dur dur dur. Dur, çizimi temizle. Bak şimdi. Şura upper. Şura cat. Burası CT. Aynen. Şurası catwalk. Çok iyi yazdım lan. Anlayabiliyorum kardeşim. Neyse, burası catwalk. Yo, değil. Tamam gitti ama iyi kötü anladım. Orası catwalk değil. CT hall falan filan diye gidiyor oralar. Şu red, şu blue, şura bomb train. B, one B.
Yeah, B, B, B. One stay on A, one stay.
Tamam. Diğeri de düştü. Tamam. Bu da düştü. Güzel. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Abi biraz sevmem. Arkamızdan falan gelemiyorlar değil mi bu haritada? Allah'ım, çok stresli bilmediğim haritada oynamak. Oğlum, hiçbir yeri bilmiyorum. Her yerden gelecekler gibi hissediyorum. Bir smoke geldi. He's planting.
Wait, wait. He's on left. White for you. Right, right, right. He's in the corner.
Ah, my bad man, my bad. The train is the least map I know, you know. I see white, you say white. I'm trying to point it.
Yeah. <laughs>
That's why I draw a circle with my crosshair, you know. <laughs> Is that white? <laughs> Ay, <laughs> adam white diyor. White neresi tam olarak fikrim yok. Önümde beyaz görüyorum. Diyorum beyaz burası mı? <laughs> Tekrardan şurayı ya yine çok attım ya. Of. Allah'ım ne kadar güzel oturdu. Bir de konuşabilsem ne kadar güzel oturdu. Öl artık. Of güzel. Bir smoke daha geldi. Güzel, o da düştü. Nice job guys. Ben AK istiyorum ama. Ah, AK. Oranın Heaven olduğuna kanaat getirdim ben. Bak, bilmediğin bir haritada mükemmel bir teknik. Teknik veya taktik. İkisinin karışımı tektik. Güzel. Mükemmel bir teknik, tamam mı? Aga tek bir haritaya gidiyorsun. Tek bir bölgeye gidiyorsun. Orayı önce güzel bir analiz ediyorsun. Ve sonra diyorsun ki ben buranın müptelasıyım diyorsun ya. Bu kadar. İyi kötü iş yaparsın. En azından ben hep böyle yaptım. Böyle de sanki bilmediğim bir sürü harita varmış gibi durdu. Öyle değil durum. Hani bilmediğim haritalar için böyle yaptım. O mantık düşün. Atladığını ben görmedim kimsenin. A'ya yönelmek istiyorum ama A'ya yöneldiğim anda B'ye birileri gelecek. Buna da eminim. Tamam, gelmeyecek. Gördüğüm şu an. Oo, solumdaymış. Tamam ya, çözdüm haritayı direkt, sıkıntı yok. Yine aynı yere otur. Artık biri geliyorsa da Allah'a emanet gidiyorum. Neden böyle açıkta sazan gibi duruyorum acaba? Arkayı izleyen var. I'm gonna check B. I'm not gonna check B.
Okay, he's in spot.
I'm gonna flash there. Nice job guys. Çok agresif saldırdık oraya. Şöyle bir sallayalım. Güzel. Okey, bu gayet başarılıydı. Bunu sevdim. Tamam, bunu düşürdüm.
B'yi mi bombaladılar, bana mı öyle geldi? Yeah. I think one heaven. He's down. Ben yapacağım. I wanted to do it, man. You make me un poco loco, oh poquitito loco. The way you make me laughing. I'm nodding and I'm yesing. I'll count it as a blessing. Hop, şöyle bir sallayalım. Bak her seferinde daha çok gelişiyor şu smoke ya. Ulan bütün içerik şu smoke olacak. Mükemmel. I'm gonna flash. Bak taktiği izle. Burada biri olsa kördü mesela. Ve ben onu almıştım. I'm gonna flash. Ah be brom. İyi girmiştik oysa. Duydu beni. Sıkıntı yok. Yapabilecek bir şey yok. Nice. Bu sefer kaybolmayacağım. <sighs> Yine ben defuse edemedim. Şöyle bir salladım. Gayet güzel oturdu. Mükemmel kapattı. Neredeler oğlum? Kim ne işe yapıyor? Çok arada kaldım. Çok açıktan vuruyormuşum. Yani bu round'a özel AWP oynayacağım. Çok ağır faillayacağız. Şöyle bir salladım. Oraya takılacak. Aynen. Kimse yok. Şu an için en azından. Vuramadık. Uy. Evet. Evet. Şimdi her şey güzel gidiyordu. Doğru. Ama burası sıçtığımız yer. Neden? Çünkü ben site bilmiyorum ve T'de bir şeyi koruyamam. It's your call, guys. I don't know the map. I'll be your tail.
Go B. Same. B.
B. Okay, I'm gonna follow you.
Let's go.
Kendimi emekli olmuş Şimşek McQueen gibi hissediyorum. Koko'yu takip edeceğim. Ona güvendim ben. Şöyle bir anda laps diye indik. Ah. Ah. Körüm. Çok körüm. Ben de ona vurdum.
Yellow plant. No, no.
One more, guys.
You have to plant near the.
Maybe 70 HP. Bak oranın ismini bilmiyorum bu arada çünkü az önce orada duruyordum ve bu durduğum yerin ismini bilmeme ihtiyacım yoktu. You can play time.
Çok iyi. <laughs> Nice.
Nice.
Güzeldi. Güzeldi. Oğlum melek gibi maç ya. Bu ne kadar güzel bir maç böyle ya. Eforsuz, insanın beynini yormuyor. Hadi çık yine. Çık yine. Okey. Tertemiz maç. Kazandık. Herkes çıktı zaten. Belli oyunu kaybettikleri. Bir de eli veriyormuşuz. He's behind guys. Lan Sonel ölmezsin ya gidip.
<laughs> Vert, tu veux.
Olur. Very good guys. Very good game guys. Thank you so much. Thank you so much.
Nice win.
Tu veux groupe ou pas, KPS?
Ben ne diyeyim bilmiyorum ya.
Je dois arrêter là. J'ai mangé, j'ai la dalle. <laughs>
Bir şeyler anlatıyorlar ama umarım küfretmiyorlardır. Dünyanın en basit oyunuydu. Saygılar. İyi günler. Saat daha 3:50 tam. Videoyu izlediniz. Oturun çalışın bir şeylere. Mutlu oldum lan. Çok basit oyundu. Hadi görüşürüz.